Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber en kısa sürede en hızlı bir şekilde nasıl arkadaşlar MyClub parası kasabilirsiniz, kazanabilirsiniz, hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar, bildiğiniz üzere MyClub satın alma yerindeyiz. Videomuza geçmeden önce şunları da belirtmek istiyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere iki kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası e, satın alacağım. üç yüz yirmi dokuz T L değerindeki MyClub parasını satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar yarın, yani otuz Nisan tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Yani arkadaşlar e, bu MyClub parası kasma sisteminde sizlere dört bin üç yüz e, MyClub parası arkadaşlar benden hediye edeceğim. E, İki kardeşimize daha doğrusu hediye edeceğim. Yani arkadaşlar MyClub parası kasmada dört bin üç yüz MyClub parası kazanabilirsiniz. Ve ilerleyen dakikalarda da uygulamalı bir şekilde ve e, Play Store'u kandırarak nasıl MyClub parası kazanabilirsiniz, hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz üzere çekilişimiz otuz Nisan tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde dediğimiz gibi iki kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Ve yarın pusuda kalın, bomba gibi bir çekilişle karşınıza geleceğim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere e, her ayın başında yeni bir çekilişimiz başlıyor ve her ayın sonunda da arkadaşlar çekilişimizin sonucu açıklanıyor. Kanalımızda böyle bir etkinlik başlattık. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bunu da belirtmek istedim. Dediğim gibi arkadaşlar bunları yaparak çekilişimize katılmış olursunuz. Ve şöyle baktığımızda da iki bin yüz elli MyClub parası, iki bin yüz elli MyClub parası, toplamda dört bin üç yüz MyClub parası benden sizlere hediye olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi gelelim taktiklerimize, gelelim buglarımıza, hilelerimize. Bildiğiniz üzere arkadaşlar MyClub parası satın alma kısmından hile gerçekleştirebiliyoruz. Ve buradan arkadaşlar sınırsız bir şekilde değil, sadece birkaç defa yaparak arkadaşlar hilelerimizi aktif durumuna getirmiş oluyoruz. Bunları zaten detaylı bir şekilde anlatmıştık. Lakin kısaca değindiğimizde de şöyle arkadaşlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar üç yüz on MyClub parası, bin elli MyClub parası satın aldığımızda kredi kartı ile veyahut da bir hesap kartı ile satın alıyoruz. Ve bu da arkadaşlar ödeme olarak Play Store'a, oradan da Konami'nin şirketine düşüyor. Öncelikle arkadaşlar ödemeyi satın alıyoruz. MyClub parası hesabımıza geliyor ve Konami'ye ve Play Store'dan arkadaşlar bir bildirim gönderiyoruz. Ben Play Store hesabımdan şu kadar bu oyuna MyClub parası satın aldım. Atıyorum elli T L değerine, küçük basit değerde, değerlerde arkadaşlar MyClub paraları satın alırsanız sizlerin ve e, açısından daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü Konami arkadaşlar ve Play Store bazı e, MyClub parası satış sistemlerinde kabul etmiyor. Onun için de cüzi bir miktarda e, paramız olursa daha iyi olur diye düşünüyorum. Atıyorum elli T L değerindeki üç yüz on MyClub parasını satın aldığınızda veyahut da on altı on yedi T L değerindeki yüz MyClub parasını satın aldığınızda Konami'ye bir bildirim göndereceksiniz. MyClub parasını satın aldım lakin hesabıma düşmedi diye ve Konami de arkadaşlar hesabınıza paranızı tekrardan geri gönderiyor ve MyClub paranız hesabınıza arkadaşlar aktarılmış oluyor. Bakın şunu tekrardan diyorum. yüz MyClub paranız hesabınıza geliyor. Sizler de hesabıma gelmedi diye Play Store'a bildirim gönderiyorsunuz. Hesabınızda olan yüz MyClub parası hala hesabınızda kalıyor. Ama arkadaşlar paranızı, daha doğrusu paranızı da geri çekmiş oluyorsunuz. Yani oyunu ve Play Store'u böyle bir bug'a sokmuş oluyorsunuz. Yani gayet iyi diye düşünüyorum ben. Yapanlar da birçok kardeşimiz var ama yüksek miktarlarda, yüksek civarlardaki paralara değinmeyin lütfen. Çünkü arkadaşlar atıyorum siz paranızı geri almak istiyorsunuz ya, alamayabilirsiniz. Cüzi miktarda paralara değinirseniz atıyorum alamadığınızda da e, en azından on altı liranız gitmiş olur. Bunu da söylemek istiyorum. Ha tabii ki de direktmen hesabınıza para satın almak istiyorsanız da istediğiniz kadar istediğiniz limitte satın alabilirsiniz. Ben sadece paranız gitmeden ücretsiz bir şekilde nasıl alınabilir hepsini taktikli bir şekilde göstermek istiyorum. Gelelim ikinci taktiğimize. Bu taktiklerimizde arkadaşlar neden göstertiyorum? Bildiğiniz üzere eFootball iki bin yirmi iki mobil çıktığında arkadaşlar MyClub paramız, hesabımız, takımımız silinmeyecek. Ve arkadaşlar Konami'nin resmi bildiriminde de ne diyordu? MyClub parası, G P parası, eFootball puanı kasmak cidden çok zor olacak eFootball iki bin yirmi iki mobilde. Ben de arkadaşlar buna istinaden madem P E S iki bin yirmi bir mobilinde sayılı günleri kaldı, madem bu kadar MyClub parası en azından hafta içerisinde dört yüz MyClub parası kazanabiliyorsak bu MyClub paralarını da elde tutmamız için arkadaşlar böyle bir taktikler ve böyle etkinlikleri sizlere tekrardan duyurmak istiyorum. Belki bu anlattıklarımı birçoğunuz biliyordur, lakin bilmeyenler için tekrardan söylemek istedim.
Şimdi arkadaşlar iki tane de uygulamamız var. Uygulamalarda da artık güncellemeler geldi. Bazı kardeşlerimiz diyor ki anketler gelmiyor, anketi yapamıyoruz, şu olmuyor, bu olmuyor. Ama uygulamalarda da artık ufak ufak güncellemeler geldi. İki uygulamada Google'un resmi uygulamasıdır. İkisini de arkadaşlar bakmanızı tercih ederim. Hepsini zaten detaylı bir şekilde göstereceğim. Lakin facecam olmayacak. Bunu da belirtmek isterim. İlk uygulamamız arkadaşlar Türkiye ve Avrupa sunucularında olacaktır. Diğer uygulamalarımız arkadaşlar e, e, point uygulaması, yani puan uygulamasıyla bir para verimi. Onu da arkadaşlar yurt dışından bizleri izleyenler varsa onları da düşündüm arkadaşlar. Onlara göre de bir para kasma sistemi buldum ve onları da paylaşmak istedim. Hepsini zaten detaylı bir şekilde göreceksiniz. O zaman ilk uygulamamızla başlayalım.
My love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason.
Evet arkadaşlar, ilk uygulamamızı izlediniz. Şimdi hemen ikincisine geçelim.
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İki uygulamayı ve taktiklerimizi ve çekilişimiz hakkında bilgilendirmemizi yaptık. Sizler de arkadaşlar e, ücretsiz bir şekilde bu uygulamalarımızı indirerek hesabınıza MyClub parası kazanabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.